Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizinle beraber Roblox'ta acil iniş simülatörü oynuyoruz. Dilerseniz başlayalım. Uçağa ışınlandık gördünüz. O pilot pahalı ya. Evet, şu an bir pilot var mı?
Don't sink.
Ne oluyor, ne oluyor? Evet, biz şu an kaçmaya çalışıyoruz. Ne yapıyor şu an? Aç lan. Ne oluyor? Şu an bir şey olmuyor bu arada. Ne oluyor? Bir şey oldu, bir şey oldu, fark ettim. Ne oldu lan, biri öldü. Ne oluyor? Aa! Düşeceğiz. Hayatını seven kaçsın. Şu an ne oluyor? Neyse, ben tuvaletimi yapıyorum. Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Allah. Çarpacağız, çarpacağız. Oğlum. Bam. Öldük mü? Ölmeyelim, ölmeyelim, ölmeyelim. Kaç, kaç, kaç. Oğlum kolum kırıldı ya. En arkada otursaydım belki kurtulurdum. <laughs> Senin gibi. Polis! Bizi alın. Bizi alın. La yardım edin. Oğlum yangın yok. Niye geliyorsun ki?
Allah! Yakıt tankı patlamış. Beni iyileştir. Bayağı iyi. Biraz daha gerçekçi yapabilirlermiş ama. Şu an bir şey daha patlayacak gibi ama neyse. Söndür beni, söndür. Oğlum kolum kırıldı. Kimse bana yardım etmiyor. Niye bitmedi bu çile? Ne oluyor lan? Ha. Aa, patladı. Birisi bizi kurtarsın. Al beni al. O adamın yanına gideceğim. Dur beni alsın. Sonuçta ben de hastayım değil mi? 11 ekip, 11 yolcu. Oo, 3 tane yolcu ölmüş. 3 yolcu ölmüş. Zorluk kolay kolay kolay. Bence ortadaki olsun. Ortadaki nedense beni kendine çekti biraz. Hemen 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 uçmalıyız. Niye K'ye basıp? Hani? Oğlum ben en arkada oturacağım ya. Business koltuklar var. Tuvaletin içinde başka bir tuvalet mi? Selamun aleyküm.
Kesin şu tarafa doğru düşecek bu arada. Rüzgar yönü o tarafa da ondan. Aa, kar fırtınasına yakalanacağız. Sonra uçak donacak bir anda. Bam. Öleceğiz. Hadi ya, tüm herkes seni bekliyor kardeşim. Biz senin şeyini yapmak zorunda mıyız? Ne oluyor? Hava trafiği var aha. Kuşlar falan mı? Şu uçaktan mı? Ben arkaya geçiyorum. Oh. Ah. Tamam, ben burada iyiyim kardeşim. Ben en arkaya oturdum. Ben burada iyiyim. Ben burada iyiyim kardeşim. Kemerlerinizi bağlayın. Bir şey oluyor, bir şey oluyor. Of! Motor patladı, motor patladı. Allah! Asimetrik ne lan o? Ne oluyor? <laughs> Adama bak, adam dışarı çıkmış. Oğlum ne oluyor ya? Pilot şunu doğru düzgün sürsene. Oğlum ben böyle pilotun adam menface zaten. Döne döne düşüyoruz vallahi. Tıt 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 tıt. Her sene tıt tıtlıyor bu da. Oğlum bir düşmek bilmedi ha, o kadar yüksekte miyiz? Anlamadım ki ben şimdi. Abi ne oluyor? Wild Clock? O ne be? Oğlum yaslan. Ben niye yaslanamıyorum? Ha.
Mini game oyna. Şaka şaka. Oğlum bu adam dışarıda nasıl yaşayabiliyor ya? Mini game. Hı. Oh. Kapat oğlum. Uçak düşüyor. Oy, donarak ölürüz. Donarak ölürüz ben size söyleyeyim. Biz donarak öleceğiz. Düşük yakıt miktarı. Aha. Yakıt da bitti. Onlar ne? Biraz yukarıya kaldır hadi yapabilirsin. Ve bam. Pervane darbesi, kuyruk darbesi, pervane darbesi, kuyruk darbesi, yüzüne darbesi, pervane. Oğlum bak kemer bağlamanın önemi işte. Görüyorsunuz mu? Bir ben yaşıyorum. Herkes öldü, görüyor musunuz? Ha, motor patlar şimdi, ben uzaklaşayım. İlk yardım ekipleri nerede? Ha? Devlet nerede? Devlet. Biz burada ölürken ne yapıyor? Ses geliyor. Oradaki şey patlayacak ve herkes ölecek orada. Zaten az önce ölen o 3 kişi kesin onlar ölmüştür. Ama bu ambulans değilmiş. Demedim mi? Ha? Neyse ya. O zaman videomuz bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Bu arada adamın da ayağı kırılmış.